Çok güzel buldum. Çok eğlenceli, çok sıcak, çok samimi. Herkesin ellerine sağlık.
Birinci ve ikincisi de çok fazlasıyla komik ve güzel filmlerdi. Bu da beklentiyi tatmin eden, fazlasıyla tatmin eden çok güzel bir film olmuş. Herkesin eline sağlık. Bütün emeği geçenleri de tebrik ediyorum, kutluyorum yürekten.
Eyyvah Eyvah biri de seyretmiştim. Hem yöresel yapısıyla hem de oradaki hikayeleri zaten sevmiştim. Bu da onun üçüncüsü. Aynı tatta, aynı keyifte, aynı güzellikte gidiyor. Herkesi kutlarım.
Harikulade, ilk ikisi gibi yine şahane. Her yıl geliyoruz buraya. Atayla Demet bizi rehabilite ediyor, mutlu ediyor ve eve gönderiyor.
Birincisinde nasıl keyif aldıysam üçüncüsünde de aynı biçimde heyecanla, eğlenerek, kahkahalar atarak izledim. Ee, gülmeye çok ihtiyacımız olduğu bir dönemde güzel Anadolu insanlarının o naif dünyasına yine bir selam gönderiyor Ata. Ee, içtenlikle söylüyorum, birinci filmde aldığım keyfin aynısını üçüncü filmde aldım. Tavsiye ediyorum herkese.
Valla skeç skeç olmayan bir film olarak e, çok başarılı bir e, komedi film olmuş. Ben e, bu tarz filmleri daha çok beğeniyorum açıkçası. Başı, ortası ve sonu olan, dramatik yapısı olan komedi filmleri. Atanın da eline sağlık. Harika bir kalem. Oyunculuklar çok iyiydi. E, güzel bir kadroyu bir yere getirmişler. Ortaya çıkan da iş. Yani herkesin izlediği gibi ortada harika. E, tebrik ediyorum. Elinize sağlık.
Birinciden başlayarak üçüncüye kadar gayet komik, hoş bir ivmeyle hani nasıl söyleyeyim, Trakya havasını gayet iyi ve pozitif şekilde yansıttığını düşünüyorum.
Diğerlerini de seyretmiştim ama bu gerçekten e, üstüne bir kat daha fazlasını eklemiş.
Çok eğlendim. Baştan sona e, çok dinamik bir filmdi. Yöreyi de çok iyi anlatan, oyuncuların da çok iyi performans sergiledi. Baştan sona seyirciyi alıp götürüyor ve sürekli e, güldüren bir filmdi.
Yine e, Ata, Demet harikalar yaratmış. B K M ailesini kutluyorum. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Muhteşem. Kahkahalara boğulduk.
Ekip artık birbirini çok iyi tanıyor. Herkes birbirinin gözünün içine baka baka oynuyor. Bence çok eğlenceli, çok güzel bir film. Ee, yollar açık olsun.
İnanılmaz eğlenceli bir film olmuş. Ben bu kadar güleceğimi gerçekten düşünmemiştim. Daha ilk sahnede inanılmaz oluyor seyirci ve daha ilk sahneden gülmekten yorulacağız diye anlıyorsunuz film başladığında. Demet Akbağ her zaman olduğu gibi müthiş performans. Ata Demirer de harika bir senaryo yazmış ve çok güzel bir buluşma olmuş. Çok eğlendik filmde. Herkese tavsiye ediyorum.
Ya çok sevdim. <laughs> Çok çok beğendim. Ee, yani Demet ablaya, Ata'ya, Salih abiye, adını daha sayamadığım bir sürü oyuncuya muhteşem bir çete olmuşlar ya. Öyle değil mi yani? Çok güzel, çok güzel akıyor film.
Bir Çanakkale'li olarak diyebilirim hatta. Gayet komik, tam Çanakkale'li insanı anlatan güzel bir filmdi.
Film çok eğlenceliydi. Hani bir müzikal izler gibi. Yani şarkılarıyla, türküleriyle.
Filmin başından sonuna kadar çok güldüm. Ee, müzikleri daha evvel olduğu gibi çok kalıcı olacak.
Film çok güzeldi. Yani birincisi kadar şaşırttıkları için teşekkür ediyorum. Gerçekten ikincisini de çok beğenmiştim ama bu sonuncusu mükemmel olmuş.